Alkışların henüz dinmediği sahnenin ışıltılı ışığında bir zamanlar milyonlarca yüreğe dokunmuş bir adam kimsenin görmediği bir acıyla sessizce mücadele ediyor. Türk sinema ve televizyonunun ikonu Can Yaman yetişkinliğinin en parlak çağında tüm hayatını adadığı sağlığını, enerjisini ve tutkusunu sessizce elinden alan ciddi bir hastalıkla karşı karşıya. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir zamanlar milyonlarca izleyicinin hayali olan ancak şimdi zafer ve yıkım arasındaki hassas çizgide yaşayan Can Yaman'ın hayatına, halesine ve trajik sonuna geri dönüp bakacağız. Bir zamanlar enerjisiyle, karizmasıyla, ekrandaki güçlü varlığıyla milyonların kalbini kazanan Can Yaman bugün bambaşka bir savaşın içinde. O artık yalnızca sahnelerdeki kahraman değil, kendi bedeniyle, kendi kaderiyle sessiz bir mücadele veren bir adam. Işıkların altında başlayan bu hikaye şimdi hastane koridorlarının soğuk sessizliğinde devam ediyor. Uzun süredir sevenlerinden gizlediği bir gerçekle yaşıyor, bağışıklık sistemini etkileyen nadir bir hastalık. İlk başlarda bu durumu kimse fark etmedi. Her zamanki gibi güçlü görünmeye devam etti. Diziler, reklam anlaşmaları, röportajlar. Ama bir gün geldi ki vücudu artık bu tempoya dayanamadı. Uykusuz geceler, bitmeyen çekimler, stres, hepsi üst üste geldi ve beden sinyaller vermeye başladı. Önce küçük bir yorgunluktu, sonra geçmeyen ağrılar. O her zamanki inadıyla sustu. Ben iyiyim dedi. Ama içten içe biliyordu, bu sefer farklıydı. Doktorların teşhisiyle birlikte hayatının yönü değişti. Dinlenmesi gerekiyordu ama dinlenmek onun için kelime anlamından öte bir işkenceydi. Çünkü Can Yaman için hareket nefes almak gibiydi. O üretmeden, setin kokusunu duymadan yaşayamazdı. Fakat bu defa sahne değil, sağlık onun önceliği olmalıydı. Yakın arkadaşlarından biri şöyle anlatıyor, o hastalığı ilk öğrendiğinde bile kimseye belli etmedi. Gülümsemeye devam etti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bu dönemde medyadan uzaklaştı. Sosyal medyada sessizliğe gömüldü, projelerini erteledi. Hayranları merakla bekliyordu ama o bu kez sadece kendisiyle baş başaydı. Günlerini uzun yürüyüşlerle, meditasyonla, düşünmeyle geçirmeye başladı. Bazen bir kahve fincanının buğusunda bile hayatı yeniden hissediyordu. Bir gün günlüğüne şu satırları yazdı. Şöhret seni alkışlarla besler ama sessizlikte gerçeğini görürsün. Şimdi ben gerçeğimi görmeye çalışıyorum. Can için bu hastalık bir bitiş değil, bir uyanıştı. Artık maskesiz rol yapmadan yalnızca insan olarak yaşamayı öğreniyordu. Ağrılar hala vardı. Sabah uyandığında ellerinde titreme, kaslarında yorgunluk hissediyordu. Ama o artık korkmuyordu. Çünkü biliyordu ki bu mücadele sadece bedeniyle değil, ruhuyla da ilgiliydi. Her yeni güne minnettarlıkla başlıyordu.
Güneşin doğuşunu izlerken içinden sessizce bugün hala buradayım diyordu. O anlarda artık geçmişin hızlı temposuna dönmek istemediğini fark etti. O eski Can Yaman dünyanın ritmine ayak uydurmaya çalışıyordu. Bu yeni Can ise kendi ritmini bulmuştu. Bir dostuna yazdığı mektupta şöyle diyordu: "Hayat bazen seni yere indirir çünkü yukarıdan göremediğin şeyleri orada fark edersin. Ben şimdi aşağıdayım ama ilk defa gerçekten görüyorum." Can Yaman artık hastalığının gölgesinde değil, onun öğrettikleriyle yaşıyor. O hastalığını gizlemiyor ama ondan da utanmıyor. Bu onun yeniden doğuşu. Çünkü acıdan kaçmadı, onu kabul etti. Onu tanıyan herkes biliyor, o her zaman savaşçıydı. Ama şimdi o savaşın anlamı değişti. Artık sahnede değil, kendi içinde savaşıyor. Bir röportajında şöyle demişti: "Güçlü olmak hiç düşmemek değildir, her seferinde yeniden kalkabilmektir." Ve o kalkıyor. Her gün yeniden sessizce kendi hikayesini yeniden yazıyor. Bu artık bir oyuncunun değil, bir insanın hikayesi. Can Yaman'ın sessiz mücadelesi, acının içinde bile yaşamayı seçen bir yüreğin hikayesi. Can Yaman'ın hikayesi, sıradan bir başarı öyküsünden çok daha fazlasıdır. O disiplinle, tutkunun zeka ile duygunun buluştuğu nadir adamlardan biridir. Bugün onu ekranda gördüğümüzde bu kadar doğal, bu kadar karizmatik bir oyuncunun geçmişte bambaşka bir dünyadan geldiğini düşünmek zordur. Ama Can'ın yolculuğu ışıklı setlerden değil, soğuk düzenli sessiz hukuk fakültesi sıralarından başladı. İstanbul'da doğup büyüyen Can her zaman çalışkan bir öğrenciydi. Ailesi onun başarılı bir avukat olmasını istiyordu. O da bu hayali gerçekleştirmek için bütün gücüyle çabaladı. Yabancı dillerdeki yeteneği, keskin zekası ve disiplini sayesinde burs kazandı, hukuk eğitimini birincilikle bitirdi. O dönemde herkes onun gelecek yıllarda ünlü bir hukuk bürosunun ortağı olacağını düşünüyordu. Ama kader başka bir sahne hazırlamıştı onun için. Can Yaman bir gün yakın bir arkadaşının ısrarıyla bir reklam çekimine katıldı. O an içinde bir şey kıpırdadı. Kameranın önünde durduğunda kalbi alışılmadık bir şekilde hızla atıyordu. Sanki bir yerlerde kendine ait olan bir dünyayı yeni keşfetmişti. O günün akşamı aynaya baktığında içinden şu cümle geçti: "Benim yerim burası olabilir." Ve işte o kararla birlikte hayatının yönü tamamen değişti. Hukuk bürosundaki takım elbiseyi çıkarıp senaryoların, ışıkların, repliklerin dünyasına adım attı. Bu karar ailesini şaşırttı, bazı arkadaşlarını da endişelendirdi. Bunca yıl okudun kariyerini, neden riske atıyorsun diyenler oldu. Ama Can her zamanki sakinliğiyle cevap verdi. Hayatta bazen bir paragrafı silmek gerekir. Çünkü o hikayeyi kalbinden yazmıyorsan o cümle sana ait değildir. İlk yıllar kolay olmadı. Oyunculuk eğitimi aldı, seçmelere girdi, reddedildi, bekledi. Ama Can Yaman'ın farkı pes etmemesiydi. Onun için başarısızlık sadece bir provaydı.
Bir gün Gönül İşleri adlı dizide küçük bir rol kaptığında sahnede öyle bir enerji saçtı ki herkes onu fark etti. Yönetmen onun gözlerindeki o kararlılığı, içtenliği gördü ve bu çocuk bir gün yıldız olacak dedi. Sonra inadına aşk geldi. Bu dizi Can Yaman'ı yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde tanınan bir isim haline getirdi. O dizideki doğal enerjisi, sıcak gülümsemesi, eğlenceli tavırları seyircilerin kalbini fethetti. Sosyal medyada adı bir anda trend oldu. Hayran kitlesi hızla büyüdü. Ama Can için bu hala bir başlangıçtı. Çünkü o sadece yakışıklı bir yüz olmak istemiyordu, bir sanatçı olmak istiyordu. O yüzden kendini geliştirmekten asla vazgeçmedi. Her yeni projede yeni bir yönünü keşfetti. Dolunay dizisinde olgun bir karakterle, Erkenci Kuş da enerjik bir aşıkla karşımıza çıktı. Her rolünde kendinden bir parça kattı ama asla kendini tekrar etmedi. Onun için oyunculuk bir yarış değil, bir içsel yolculuktu. Bir röportajında şöyle demişti: "Hukuk bana disiplin kazandırdı, oyunculuk ise özgürlüğü öğretti. Şimdi ikisini birlikte taşıyorum. Akılla hissi dengelemek benim hayat felsefem oldu." Can'ın kariyeri yükseldikçe dünya onu konuşmaya başladı. İtalya'da, İspanya'da, Latin Amerika'da hayran kulüpleri kuruldu. Her gittiği ülkede binlerce kişi onu havaalanında karşıladı. Ama o her zaman aynı sakinliği korudu. Gülümseyerek, nazikçe imzaladığı fotoğrafların ardından gözlerini kaçırmadan şunu söylerdi: "Ben bu ilgiyi hak etmek için her gün daha çok çalışıyorum." Fakat bu yoğunluk bedelini ağır şekilde ödetmeye başlamıştı. Uzun çekimler, seyahatler, stresli günler, bedeni sinyal veriyordu ama o bunu görmezden geliyordu. Çünkü başarıyı yarıda bırakmayı bilmezdi. O sonuna kadar mücadele eden bir ruhtu. Can Yaman'ın hukuk kitaplarından televizyon ekranlarına uzanan bu yolculuğu dışarıdan bir peri masalı gibi görünse de içinde yorgunluk, fedakarlık ve gözyaşı barındırıyordu. Ama o hiçbir zaman pişman olmadı. Çünkü o kalbinin sesini dinleyenlerden biriydi. Ve bugün yaşadığı tüm zorluklara rağmen o karardan asla vazgeçmedi. Bir defasında şunları söylemişti: "Hayatta en büyük dava kendin olabilmektir. Ben o davayı kazandım." Ve gerçekten de kazandı çünkü o yalnızca bir oyuncu değil, kendi hikayesinin avukatıydı. Işıklar, kameralar, alkışlar. Dışarıdan bakıldığında Can Yaman'ın hayatı bir rüya gibiydi. Herkes onun enerjisine, karizmasına hayrandı. Ekranda gülen, güçlü, kendinden emin bir adam vardı. Ama perde kapandığında o gülümsemenin ardında bir sessizlik başlıyordu. Çünkü şöhret herkese parlayan bir yıldız gibi görünse de aslında karanlığın içinden geçmeyi gerektirir. Erkenci Kuş dizisinin başarısı Can'ı uluslararası bir fenomene dönüştürdü. Her gün binlerce mesaj, her an bir kamera, her adımında bir flash patlaması.
Gittiği her yerde insanlar onu tanıyor, fotoğraf istiyordu. Fakat bu parlak dünyanın bedeli ağırdı. Geceleri yalnızdı. Uyuyamıyor, setten döndüğünde bir sessizlik duvarına çarpıyordu. Sosyal medyada her sözü tartışılıyor, her hareketi büyütülüyordu. Herkes beni tanıyor ama kimse beni anlamıyor demişti bir gün içten bir yorgunlukla. Can Yaman'ın içinde hep iki kişi vardı. Bir yanda güçlü, neşeli, özgüvenli oyuncu. Diğer yanda sessiz, duygusal, bazen kırılgan bir adam. Ve şöhret bu iki yönü arasındaki çizgiyi bulanıklaştırmaya başlamıştı. Basın onu sürekli manşetlere taşıyor, özel hayatı en ince ayrıntısına kadar konuşuluyordu. Kiminle görüştü, ne giydi, ne söyledi? Bir sabah kendisini bir derginin kapağında gördü. Altında şu başlık yazıyordu: Can Yaman şöhretin altında kaybolan adam. O an içinden geçen tek düşünce şu oldu: Belki de haklılar. Belki gerçekten kayboluyorum. Çünkü şöhret görünür olmanın ötesinde bir mahkumiyet gibiydi. Her zaman gülümsemek zorundaydı, güçlü görünmek zorundaydı. Oysa bazen sadece susmak, kimseye hiçbir şey açıklamadan kaybolmak istiyordu. Ama bu lüks artık ona ait değildi. Yakın dostlarından biri anlatıyor, Can setten çıktığında genelde arabaya binip uzun süre sessiz kalırdı. Müzik bile açmazdı. Sadece camdan dışarı bakar, nefes alırdı. Sanki kendini arıyordu. Bu yalnızlık zamanla ruhunu yormaya başladı. Şöhretin getirdiği övgüler kadar eleştiriler de büyüktü. Her hatası büyütülüyor, her sözü çarpıtılıyordu. Bir röportajda samimi bir ifadeyle konuştuğunda bile manşetler farklı yazıldı. Kibirli, agresif burnu havada dediler. Oysa o sadece gerçekti. Can Yaman sahte bir insan olmaktansa yanlış anlaşılmayı tercih ederim dediğinde birçok kişi bunu kibir sandı. Ama aslında bu söz iç dünyasının yansımasıydı. Çünkü o herkesin görmek istediği rolü oynamak istemiyordu. O olduğu gibi kalmak istiyordu. Bir noktadan sonra sosyal medyadan uzaklaştı. Bazı günler telefonunu bile kapattı. Arkadaşlarına biraz kendimi duymam gerek diyordu. O sessizlik döneminde çok düşündü. Ben bu hayatı neden seçtim? Gerçekten mutlu muyum? Soruları kafasında dönüp duruyordu. Bu dönemde Can'ın yüzündeki gülümseme azaldı. Kamera karşısında bile bazen uzaklara dalıyordu. Yönetmenler fark ediyordu ama kimse cesaret edip sormuyordu. Çünkü onun gözlerinde yorgunluğun yanında bir hüzün vardı. Bir gün sette bir sahne bitince kamera arkasında oturdu ve derin bir nefes aldı. Yanındaki asistan sordu. "İyi misiniz Can?" Sadece başını salladı ve kısık bir sesle dedi ki, "Yorgunum ama bu sadece bedensel bir yorgunluk değil."
O an herkes sessizleşti. Çünkü kimse şöhretin bir insanı içten içe nasıl tükettiğini o kadar çıplak biçimde duymamıştı. Can Yaman için başarı artık bir hedef değil, bir yük haline gelmişti. O insanlara enerji veren bir figürdü ama kendi enerjisi tükeniyordu. Kamera her kapandığında o biraz daha içine çekiliyor, biraz daha uzaklaşıyordu. Ama bu fırtınaların içinde bile o pes etmedi. Bir gün kendi kendine şu sözleri yazdı: "Bu kadar gürültünün içinde sessiz kalabiliyorsan gerçekten güçlüsündür." Ve belki de o sessizlik onun yeniden doğuşunun ilk adımıydı. Çünkü Can Yaman, şöhretin ardındaki fırtınalarda bile içindeki insanı kaybetmemeye çalışıyordu. O artık sadece bir yıldız değildi, ışığın altında nefes alan bir kalpti. Can Yaman'ın hayatı bir dönem tam anlamıyla bir rüya gibiydi. Işıklar, projeler, hayranlar, yeni teklifler, her şey bir film sahnesi kadar parlak görünüyordu. Ama her ışığın ardında bir gölge vardır ve onun gölgesi yavaş yavaş büyümeye başlamıştı. Bedeni, yıllardır süren yorgunluğun, baskının ve stresin faturasını kesmeye karar vermişti. İlk sinyaller küçüktü. Bitmek bilmeyen yorgunluklar, uykusuz geceler, nefes darlıkları. Can önce önemsemedi. Biraz dinlenince geçer dedi kendi kendine. Fakat zamanla bu belirtiler günlük hayatını zorlaştırmaya başladı. Sahneye çıkmadan önce kalp atışları hızlanıyor. Bazen nefesi kesiliyordu. Gözlerinin önündeki ışıklar bulanıklaşıyor. Ama o yine de devam ediyordu. Çünkü alışkındı. O hiçbir şeyi yarım bırakmayan adamdı. Doktorlar ona açıkça söyledi. Stres vücudunu tüketiyor. Eğer böyle devam edersen bir gün kalkamayabilirsin. O an Can'ın içinden bir şey koptu. Yıllarca başarıya adadığı hayatının bedelini kendi bedeninde ödemeye başlamıştı. O gün evine döndü, uzun süre aynaya baktı. Karşısında gördüğü adam tanıdık gelmiyordu. Yorgun solgun gözlerinin içi sönmüş. Artık o sahnedeki güçlü adam değil, sadece nefes almaya çalışan bir insandı. Can Yaman sessizce sahnelerden çekilmeye başladı. Basına herhangi bir açıklama yapmadı. Hayranları yeni projeleri beklerken o tedaviye başladı. Bu süreçte günler, haftalar birbirine karıştı. Tedaviler, iğneler, yorgunluk. Ama o hep aynı şeyi söylüyordu, bu da geçecek. Onu tanıyanlar biliyordu, pes etmek onun doğasında yoktu. Ama bu kez savaş setlerdeki düşmanlarla değil, kendi vücuduyla veriliyordu. Geceleri ağrılarla uyanıyor, sabahları yorgun uyanıyordu. Bazen bir sahneyi hatırlayıp gülümsüyor, sonra kendi kendine fısıldıyordu.
Bir zamanlar ışığın içinde yaşardım. Şimdi karanlıkta nefes almayı öğreniyorum. Bu hastalık dönemi Can'ın iç dünyasında bir kırılma yarattı. Bir yanda geçmişteki görkemli günler, diğer yanda belirsiz bir gelecek. Ama o karanlığın içinde bile bir şey değişmemişti, mücadele etme isteği. Bir gün yakın dostuna şöyle dedi: "Artık kamera karşısında değilim ama hala bir sahnede gibiyim. Bu kez izleyici yok, senaryo yok. Sadece ben varım ve kalbim hala oynamaya devam ediyor." Hastalığı ilerledikçe Can daha fazla inzivaya çekildi. Sosyal medyada sessizlik hakimdi. Ama bazen paylaştığı tek bir fotoğraf binlerce duyguyu anlatıyordu. Bir deniz kenarında oturmuş gözleri uzaklara dalmış, altına sadece şu kelimeyi yazmıştı: şükür. O kelime belki de onun tüm yolculuğunun özeti gibiydi. Çünkü Can Yaman artık sahip olduklarına değil, var olabildiklerine minnet duyuyordu. Artık başarıyı reytinglerle, ödüllerle ölçmüyordu. Gerçek başarı bir sabah uyanıp bugün biraz daha iyiyim diyebilmekti. Hastalığı onu değiştirdi ama kırmadı. O bu süreçte yeniden doğdu. Kendine zamana, doğaya ve sessizliğe değer vermeyi öğrendi. Kendine yüklenen tüm rollerin ötesinde sadece insan olmanın ne kadar değerli olduğunu fark etti. Bir gün günlüğüne şu satırları yazdı: "Bedenim zayıfladı ama kalbim hiç bu kadar güçlü olmamıştı. Artık anladım. Bazen yavaşlamak düşmek değil, yaşamın ritmini duymaktır." Ve o günden sonra her şey değişti. Can Yaman artık hayatı bir yarış değil, bir armağan olarak görüyordu. Hastalık ondan çok şey almıştı ama aynı zamanda en büyük gerçeği vermişti, yaşamın anlamı her şeye rağmen devam edebilmekti. Şimdi o bir sahneye dönmek için acele etmiyor. Çünkü o zaten kendi hikayesinin en güçlü sahnesini oynuyor, hayatta kalmak. Ve belki de bu yüzden Can Yaman'ın hikayesi artık sadece bir yıldızın düşüşü değil, bir insanın karanlığın içinden geçip yeniden ışığı bulma hikayesidir. Hastalık Can Yaman'ın bedenini zayıflatmış ama ruhunu bambaşka bir hale getirmişti. O artık geçmişteki hızlı tempoya, kalabalık setlere, bitmeyen alkışlara aynı gözle bakmıyordu. Bir zamanlar daha çok çalışmak, daha çok üretmek, daha çok parlamak için yaşayan adam şimdi bir nefesin, bir sessizliğin, bir huzur anının değerini anlıyordu. Hayat onu yavaşlatmıştı, evet. Ama belki de bu yavaşlık onun yeniden doğuşuydu. İstanbul'un gürültüsünden uzaklaşmıştı. Kendi içine dönen bir adam olmuştu. Sabahları erken uyanıyor, denizin sesini dinliyor, kahvesini yudumlarken gökyüzüne bakıyordu. O anlarda hiçbir şey söylemesine gerek yoktu. Çünkü sessizlik artık onun diliydi.
Eskiden sözlerle anlatamadığı duyguları şimdi rüzgarda, dalgalarda, güneşin ilk ışığında buluyordu. Bir gün yakın dostuna şöyle dedi: "Artık sahneye çıkmıyorum ama yine de bir hikaye anlatıyorum. Bu sefer hikaye benim içimde." O hikaye bir savaşın değil, bir kabullenişin hikayesiydi. Çünkü Can artık anlıyordu ki hayatta bazı şeyleri değiştirmek mümkün değildi. Ama onları nasıl karşıladığın her şeyi değiştiriyordu. Hastalık ona sadece acı vermemiş, aynı zamanda onu insanlaştırmıştı. Artık kusursuz görünme kaygısı yoktu. O kırılganlığını saklamıyordu. Güçlü görünmeye çalışmak insanı yorar diyordu. Bazen zayıflığını kabul etmek en büyük cesarettir. Can Yaman artık mükemmel olmak yerine gerçek olmayı seçmişti. Setlerin gürültüsünden uzak, hayatın sade anlarında huzur buluyordu. Bir gün küçük bir köyde bir çocuk yanına gelip "Sen o oyuncu değil misin?" diye sorduğunda Can gülümsedi ve şöyle cevap verdi: "Evet ama artık sadece o değilim." Bu cümle onun dönüşümünün özeti gibiydi. Çünkü Can artık sadece bir yüz bir isim, bir kariyer değildi. O yeniden doğmuştu bir insan olarak, bir ruh olarak. Zamanla yeniden yazmaya başladı. Defterlerine, günlüğüne, bazen sadece bir cümle, bazen sayfalar dolusu düşünceler, her kelimesi bir nefes gibiydi. Bir gün yazdı: "Hayat bana çok şey aldı ama bana en değerli şeyi bıraktı: şükretmeyi." Bu süreçte doğayla bağı daha da derinleşti. Yalın ayak toprağa basıyor, yüzünü rüzgara çeviriyor, gözlerini kapatıp sadece hissediyordu. Artık kalabalıkların alkışı yerine kuş sesleriyle, dalga sesiyle teselli buluyordu. Bir zamanlar sahnede bulduğu anlamı şimdi doğanın sessiz kollarında buluyordu. Hastalığı tamamen geçmedi. Bazı sabahlar ağrılar geri dönüyordu. Ama artık o ağrılardan korkmuyordu. Çünkü biliyordu ki her acı nefes alıyorsan hala yaşamın bir parçasıydı. Bir akşam günlüğüne şöyle yazdı: "Acı seni durdurmak için değil, sana bir şey göstermek için gelir. Ben şimdi onun gösterdiklerini görüyorum." Can Yaman artık geçmişe kızmıyordu. Geleceğe de korkuyla bakmıyordu. O şimdi de yaşıyordu. Bazen gün batımını izlerken bir gülümseme belirirdi yüzünde. Artık kendini affetmiş, geçmişteki hırslı yorgun adamla barışmıştı. Çünkü anlamıştı ki her düşüş bir öğretmendi. Her kırılma yeniden şekillenmenin başlangıcıydı. Ve belki de en önemlisi, Can artık yalnızlıktan korkmuyordu. Çünkü o yalnızlığın içinde kendini bulmuştu. Eskiden dışarıdan gelen alkışlara ihtiyacı vardı, şimdi içinden gelen sessiz bir aferin yeterliydi. Bir röportajda sessizce gülümsedi ve dedi ki, "Ben artık ışığın peşinden koşmuyorum. Çünkü biliyorum gerçek ışık içeriden gelir." O an Can Yaman'ın gözlerinde başka bir parlaklık vardı. Daha sakin, daha bilge, daha insan. Hayat onu sınamış, kırmış ama sonunda olgunlaştırmıştı. Artık o şöhretin adamı değil, hayatın öğrencisiydi.
Ve işte tam da bu yüzden Can Yaman'ın hikayesi artık bir kariyerin değil, bir ruhun yeniden doğuş hikayesidir. Çünkü o en karanlık anlarında bile bir yol buldu. Kendine, kalbine, gerçeğe giden bir yol. Artık o yolun adı başarı değil, huzurdu. Ve Can Yaman sonunda gerçekten evine dönmüştü, kendi içine. Hayat bazen en sessiz anlarda bize en büyük dersleri verir. Can Yaman'ın hikayesi o derslerden biridir. Bir zamanlar ışıkların ortasında yaşayan bir adam şimdi sessizliğin içinde kendi ışığını buldu. Şöhret, başarı, alkışlar. Hepsi bir gün kaybolduğunda geriye sadece bir şey kaldı: insan kalabilmek. Can Yaman artık bir yıldızdan çok bir aynadır. Onun hikayesine baktığında belki sen de kendi yorgunluğunu, kendi mücadelelerini görüyorsun. Çünkü hepimiz bir şekilde düşeriz, kırılırız, kaybederiz. Ama mesele o düşüşlerden sonra yeniden ayağa kalkabilmektir. Can bunu yaptı. Yavaşça, sessizce ama kararlılıkla. Hastalığı onu durdurmadı. Tam tersine ona yaşamın özünü öğretti. Artık her sabah bir kahve kokusunda, her gün batımında, her sessizlikte şükretmeyi biliyor. Ve belki de biz de ondan bunu öğrenmeliyiz. Gerçek güç acıya rağmen gülümseyebilmektir. Bazen hayat seni yavaşlatır çünkü seni yeniden inşa etmek ister. Bazen bir kapı kapanır çünkü artık başka bir yerdesin. Ve bazen bir hikaye biter çünkü yeni bir hikaye başlamıştır. Can Yaman'ın hikayesi bitti mi? Hayır. O sadece yönünü değiştirdi, sahnede değil, hayatın içinde oynamaya devam ediyor. Ve belki de bu bir insanın verebileceği en cesur karardır: kendin olmaktan vazgeçmemek. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa, eğer Can'ın sessiz gücünde kendinden bir parça bulduysan, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı ve bu videoyu sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Belki senin paylaştığın bu hikaye bir başkasının kalbine umut olur. Çünkü bazen bir hikaye bir hayatı değiştirebilir. Ve belki de bugün o hikaye Can Yaman'ın hikayesidir.